Hepinize merhabalar. Bugün böyle hazırlandım. Bir temizlik vlog çekimiyle karşınızdayım. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah umuyorum ki çok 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 iyisinizdir. Vallahi evin hali çok kötü. Ne yapacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum. Sadece 2 gün ilgilenemedim. 2 günün sonunda bu hale geldi bu ev. Ben şimdi size videonun başında resimleri atacağım. Sonrasında da temizlik bittikten sonraki görüntüyü çekeceğim. O zaman beraber başlayalım mı?
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Morning'e bakın. Beni çağırıyor. Morning böyle yapınca ben anlıyorum, beni çağırıyor. Bakalım derdi neymiş? Evet. Evet, ben anladım. Morning'in yemeği bitmiş. Benden yemek istiyor. Bakın ben yaklaştıkça gerçekten <laughs> çok tatlı. Allah'ım ya. Her zaman yapıyor bunu. Yemeği bitince böyle yapıyor. Ben anlıyorum. Morning benden bir şey istiyor. Suyu bitince de aynı şekilde. Geliyorum hemen yemeklerini veriyorum. Bakın şimdi. Bakın. Bakın. Bak. Bak senin yemeğin mi bitti? Morning, yemeğiniz mi bitti sizin? Anladılar. Onlara yemek vereceğini anladılar.
Yemek vereceğimi anladığı için yapmıyor aynı hareketi. Şu an bekliyor. Bunlar ne kadar akıllılar ya. Bakın. İkisi de hemen yemeklerinin başına geçtiler. İkisi de hemen yemeklerinin başına geçtiler. Traliçe çok fena. Önce ben yiyeceğim diyor hep. Morning bekliyor. Morning. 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 Gel. Gel oğlum. O kadar acıkmış ki. <laughs> Hiç beni duymuyor bile. Traliçe. Traliçenin gözleri kırmızı. Çok tatlı ikisi de. Bak bak nasıl yiyorlar. <laughs> Birazdan eğer Morning konuşursa konuşmasını çekeceğim size. Bakın neler diyor. Morning gel oğlum gel. Gel anne. Gel. Bak Traliçe ona kızıyor ya. Traliçe ne tarafa geçiyorsa Morning tam tersine. Çok kıskanç Traliçe. Kıskanç Traliçe seni. Seni kıskanç Traliçe. Biraz mola. Şimdi kahvemi yaptım. Bir kahve molası vereyim. Of, çok yoruldum gerçekten. Ama bayağı bir şeyler yaptım. Bakalım ne zaman bitecek. Sanırım 2 saat daha işim var. Çünkü bugün işte böyle koltukların altını, bütün her yeri silmeyi planlıyorum. Camları da yarın. Malum sokağa çıkma yasağı var zaten, evdeyiz. Evdeyken bir şeyler yapalım. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor size? Arkadaşlar sesim gidip geldiğini söylüyorlar ama en yakın zamanda bunun da çaresine bakacağım. Bu sesin düzgün çıkması için ve aynı seviyede çıkması için bir yoluna bakacağım. Oh, kahve gibisi yok vallahi.
Size bunları göstermek istiyorum. Bu Yiğit'in bir yaş ayakkabısı. Ben böyle sakladım bunu. <laughs> Bir yaşında bunu ilk yürüdüğü zaman bunu giyinmişti. Bu da 3 yaş. Böyle bazı şeylerini küçüklükten, bebeklikten kalan bazı şeylerini ben saklıyorum. Kıyafetleri de var böyle sakladığım. Evet, şimdi burayı sileceğim. Görmüşken de size göstereyim dedim. Hadi devam ediyorum.
İşlerimi bitirdim. Kahvemi de yaptım. Biraz sohbet edelim ve beraber kahve içelim dedim.
Bitirdim ama nasıl bitirdim bir de bana sorun. Çok yoruldum. Şu an ayağa kalkacak halim yok. Bir yorgunluk kahvesi yapayım dedim. Beraber içelim, biraz da sohbet edelim. Ondan sonra da yayını sonlandıracağım. Bugün dışarı çıkma yasağı vardı. Muhtemelen birçoğumuz aynı şeyi yaptık. Yani ev temizledik. Bir de havaları da böyle güzel görünce kaç günden beri yakınıyordum ya. Havalar kötü olunca ben de kendimi kötü hissediyorum. Motivem düşük oluyor diye bugün hava muhteşemdi. Artık Nisan ayına girdik. Mart'ı geride bıraktık. Rabbim yaza hayırlısı girmeyi nasip eder inşallah. Hepimizin işi gücü yolunda olur inşallah. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla. Sizler ne yapıyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Yayınımı beğenerek izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.